Aksu Sorgun Barajı'ndayız. Her yerde kar var. Bugün erimeye başlamış karlar. Barajda su seviyesi çok düşük. Normalde şu ağaçların, şuradaki ağaçların oraya kadar geliyor, hatta daha yukarısına kadar geliyordu. Gördüğünüz gibi bayağı düşmüş. 3-4 tane olta attık. Alabalık için dip oltası hamurla. Bir tane vuruş oldu ama alamadık. Daha doğrusu balık yemi alamadı büyük ihtimalle. Şimdilik ortamın tadını çıkartıyoruz. Böyle mangalımızı yapıyoruz. Hava 10 derece yaklaşık. Gayet güzel. Baharın habercisi gibi bir hava var. Önümüzdeki günlerde çok daha güzel günler, çok daha balıklı günler olsun. Balıkta olanlara rastgele. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolarımız gelecek çok yakında. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.